Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Cumhuriyet Halk Partimizin Zeytinburnu Belediye Başkanı aday adayı olan Sayın Hüseyin Çetiner abimizin adaylık başvurusuyla ilgili burada toplanmış bulunuyoruz. Ben sözü uzatmadan kendisine konuşmasını yapması için kürsüye davet ediyorum.
Kıyma 20 liraymış. 10 kilo kıyma alıyormuş. Bugün 630 gram alıyor. 7 dolar alıyor. Benzin 3.15'miş. 63 lira benzin, 63 litre benzin alıyormuş. Bugün 5 litre geliyor. Bu sayı çoğaltılabilir her konuda. Dolayısıyla Türk parası %98 erimiş. Yani 2009-2012'ye kadar güzel işler yaptı ama maalesef o günden sonra AK Parti garip gurebadan, fakir fukaradan gerçekten uzaklaştı. Yani netice itibariyle hepimiz bu ülkede, bu şehirde, bu ilçede yaşıyoruz. Yani insanlar gerçekten faveran ediyor. Ya biz markete gidiyoruz, işte 1000 liraya gidiyoruz, iki poşet alıyoruz. Kıyma 500 lira. Evet, Gökalp Mahalle Muhtarımız Celal Ertuğrul abimiz geldi. Dernekle beraberiz. Tülay Hanım da geldi. O da bu dönem adayı, hayırlı uğurlu olsun diyelim inşallah kendisine de. Yani netice itibariyle derdimiz ortak. Ekonomi her şeyin başı. Yani bir insan ben yapamıyorum demez. Yani seçmenleri ikna etmek lazım. Gerçekleri anlatmak lazım ki değişsin. Yani 25 yılda mesela kentsel dönüşüm. Geçen gün Cemil Bey anlattı. Süleyman Üstadımız anlattı. Zeytinburnu'nun tamamı 11.16 kilometre, yarısı mezarlık. Bizans'tan, Osmanlı'dan beri gömüye açık. 7 kilometre bir alan kalıyor. Samimi belediye garantör olmuş olsaydı Zeytinburnu 7 kilometresi bugüne kadar 25 yılda dönüşürdü. Maalesef %2, %3'lerde dönüşemiyor. Yapılanları da görüyoruz. Dün yine Halk Belediye Meclis toplantısına geldi. İşte 57 bin trilyona ihale ettiniz, 400 trilyon istiyorsunuz. Evlerimiz musluk gibi su damlıyor, oturamıyoruz netice itibariyle. Yani samimiyet olmadığı zaman maalesef dönüşüm de olmuyor, başka işler de olmuyor. Şimdi biz 2016'da bir platform kurduk. Geleceğim Zeytinburnu platformu. Zeytinburnu'nda tarihi mekanlarımız 4. 5. sıradayız. Ama maalesef turistler geliyor, Fatih'e dönüp gidiyor. Oysa ki bunları bizim tanıtmamız gerekiyordu. Zeytinburnu'nda ambarlar, hal, kumcular vesaire gitti. Ama tarihi mekanlarımızı maalesef kullanamıyoruz. Artık şehirlerin de, illerin de, ülkelerin de ne iş olsa yaparım abi değil, uzmanlaşmaları lazım.
Zeytinburnu 3 konuda uzmanlaşması gerekiyor. Benim tespitlerim deri, tekstil ve tarihi mekan konusunda uzmanlaşıp yurt dışına gelen bütün turistlerin Mevlevi Hane'ye gelmesi lazım, Merkez Efendi'ye gelmesi lazım, Meryem Ana Kilisesi'ne gelmesi lazım. Yunanlı turistler geliyor, suyunu bile yanında getiriyorlar. Oysa ki onlara Zeytinburnu'nu tanıtıp gezdirip para bırakmasını sağlamak gerekir. Yani Zeytinburnu'nda kafa yorulursa hem zor bir ilçe hem kolay bir ilçe. Zeytinburnu'nda uygun meclis üyeleriyle, uygun projelerle, uygun planlarla, yani belediye kesinlikle garantör olmadığı müddetçe Zeytinburnu'nun dönüşümü çok zor. Benim aile bloklarında komşum var Ali abi. 40 yıl tır şoförlüğü yapmış. Ya diyor ömrü hayatımda ben bir tane dairem var. Onu da Sarı Çizmeli Mehmet Ağa'ya kaptırırsam ben bu sefer dışarıda mı kalayım? Zeytinburnu Belediyesi olursa, Kiptaş olursa, TOKİ olursa güvenle veririm. 18 aydır 20 ayda veririm ama öbürü belli olmaz. Görüyoruz zaten kaç müteahhit battı. Netice itibariyle Zeytinburnu Belediyesi'nden bir kuruş para çıkmadan müteahhitle halk arasında garantörlük rolü üstlenerek Zeytinburnu dönüşmek mümkün diye düşünüyorum. Yani Ömer Başkan sık sık diyor ki ya biz müteahhit öneremeyiz. Zaten vatandaş diyor ki ben hayatımda bir inşaat yapmamışım. Müteahhiti nerede bulacağım? Yani belediye 10 tane müteahhitle görüşür, bunlar güvenli, biz garantör olur tarzı yaparsa dönüşür diye düşünüyorum. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Çünkü partideki arkadaşlar Beşiktaş'a gidecekler. Ben hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah hepimizin hakkında hayırlısı olur. Zeytinburnu bizim evimiz, elimizden ne geliyorsa hep beraber Zeytinburnu'muza değer katmaya çalışacağız. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Teşekkür ederim. Evet. Söz almak isteyen varsa Sevim Hocam buyurun hocam gel.
Söz almak isteyen varsa görüşlerini belirtmek isteyen varsa buyurun.
Hocam buraya gelin. Gel.
Ben Hüseyin Bey'e hayırlı uğurlu olsun, yolu açık olsun, aydınlık olsun. Ben de bugün belediye meclis üyeliği için müracaatımı yapacağım. Ben için buradayım, ben de eğitim için buradayım. Ben adalet için buradayım. Ben haksızlığı istemediğim için buradayım. Ben 7500 liraya 4 tane çocuğuyla kirada oturan o insanın acısı için buradayım.
Ama erken bırak.
Ben ayrışmaya karşıyım. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Fotoğraf alalım araya.
Kim çekiyor resimleri?
Gel buradan
Alekbara buradan çek. Biz de kenara çıkalım.
Yok, hep beraber de alırız. Hep beraber.
Yok, birer tane alsın.
Peki alın da.
Birer tane alsın, biz alırız. Yani. Önce bir şey yapalım. Kenara çekelim.
Nizamettin siz gelsenize ya. Hüseyin gel Hüseyin.
Erdem gelsenize Erdem.
Erdem. Gel ya.
Gel.
Erdem gel Erdem. Süleyman sen niye gelmedin Süleyman? Sen de gel.
Süleyman nerede? Gel hadi.
Gel. Taceddin Başkan.
Hacettin abi.
Çıkar.
Öyle mi? Pardon.
Ahmet Hocam. Ahmet Hocam bir çekil.
Başkanım.
Celal abi. Başkanım görüşürüz. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Hüseyin gelir misin Hüseyin?
Başarılar diliyorum. Hoş geldiniz. Tabii.
Tanışıyor musun abi?
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Nizamettin Hüseyin gel.
Sen gel Hüseyin.
Pardon Hüseyin gel. Süleyman da gelsin.
Tamam olur. Onlar çekilsin, çekilsin.
Evet. Taceddin de bir gel. Görüşürüz, Allah razı olsun. Görüşürüz. Allah razı olsun. Siz de gelin lütfen. Gel.
Evet maalesef.
Tabii belli olsun.
Aa, muhtarlar olsun.
Önce biraz.
Böyle bir al böyle bir. Böyle bir Iğdır'dan bir şey al yani.
Evet. Çok teşekkür ederim. Metin Başkanım siz de alalım. Evet, diyormuş müşteri bekliyor, buraya girelim. Evet. Müşteri iptal etti. Sefer geçti.
Hüseyin Bey, Mehmet Hocam'ın selamı var.
Ha, merhaba.
Kendisi rahatsız olduğu için katılım sağlayamadı.
Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Kusura bakmayın geldi. Şöyle biz de fotoğrafımızı alalım.
Şeref veriyorsunuz. Hoş geldiniz. Aleykümselam. Buyurun. Allah şifa versin. Gelin lütfen. Hoş geldiniz. Evet. Süleyman Başkanım. Seni hocalarımızla tanıştıracağım. İkiniz de gelin, tanıştıracağım seni. Fen bilimlerinin eğitim kadrolarından Mehmet Hocam'ın çalışma arkadaşları Süleyman Hoca.
Şeyma Hoca ben. Çok memnun oldum. Sizi tebrik ediyoruz.
Merhaba.
Merhabalar.
Evet, Süleyman beraber bir alalım arkadaşlarımızla.
Ben de mi geçeyim?
Tabii.
Tamam, şöyle geçeyim. Tamam.
Sen gülme öyle, yok öyle.
Sarhan üstüne.
Üzülmeyin diye söylemek istememiş size de Mehmet Hocamız hani rahatsızlığı vardı.
Evet.
Dedik hani biz de bir tebrik edelim dedik size.
Allah şifa versin. Çok iyi ettiniz. Çok memnun oldum. Tatlı var, çay kahve alın lütfen. Çok sağ olun.
Tamam.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.